Kıymetli arkadaşlar, herkese merhaba. UŞAK ÜNİVERSİTESİ REKTÖRLÜĞÜNDEN- 4B sözleşmeli personel alımına ilişkin bir ilanımız bulunuyor. Üniversitemize bağlı birimlerde çalıştırmak ve giderleri özel bütçeden karşılamak kaydıyla 650 sayılı DMK'nın 4. maddesinin B fıkrası uyarınca istihdam edilmek üzere iki farklı pozisyon karşımıza çıkıyor. 19 adet destek personeli ve 7 adet koruma ve güvenlik görevlisi şeklinde karşımıza unvanlar çıkıyor. Genel ve özel şartlarımız bulunuyor. Onun haricinde başvuruyu nasıl yapacağım? Başvurunun yeri, tarihi ve istenen belgeler kısmında baktığımızda E-Devlet Kapısı üzerinden UŞAK ÜNİVERSİTESİ Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım Hizmeti veya Kariyer Kapısı üzerinden başvurularımızı elektronik ortamda yapıyoruz. Biliyoruz ki şahsen başvuru alınmayacak olup posta veya diğer yollarla yapılan müracaatlar kabul edilmeyecektir. Adayların başvurularının değerlendirmesi ve sonuçlarını takip edebilmek amacıyla başvuru sonunda yazılı veya sözlü sınav yapılmaksızın 2022 KPSS B grubu puanı sıralaması esas alınarak sözleşme yapmaya hak kazananların isim listesiyle işe başlamaları için gerekli belgeler, bu belgelerin teslim edileceği yer ve zaman UŞAK ÜNİVERSİTESİ resmi internet sayfasında son başvuru tarihini takip eden bir ay içerisinde yayınlanacaktır. Ve belirtilen süre içerisinde tabii ki de istenen belgeleri tamamlamayarak teslim etmeyen adaylar haklarını kaybedecekler arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar tüm ilanlara ve tüm ilan haberlerine detaylı bir şekilde ulaşmak istiyorsanız kanala abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı, değerlendirmeyi unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. Hepinize şimdiden sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.